Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız forvet oyuncusundan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Trendyol Süper Lig'in lideri Galatasaray'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar lige verilen arada gözünü transfer çalışmalarına çevirdi. Cimbom yaz transfer döneminde önemli isimleri kadrosuna katmıştı. Yönetim bu hamlelerine Ocak ayında da devam etmeyi düşünüyor. Teknik direktör Okan Buruk ise Ocak ayı için transfer raporlamalarına şimdiden başladı. Başarılı çalıştırıcı Ocak ayında takviye istediği bölgeleri şimdiden belirledi. Okan Buruk'un hazırladığı raporu milli arayla beraber yönetime teslim ettiği öne sürüldü. 50 yaşındaki çalıştırıcının özellikle hücum bölgesine takviye talep ettiği kaydedildi. Galatasaray, Kerem Aktürkoğlu'nu takımdan ayırmasıyla birlikte bir süredir kanat bölgesinde sorun yaşıyordu. Cimbom bu doğrultuda her iki kanatta da görev yapabilen kreatif ve kaliteli bir oyuncu takviyesi yapmayı hedefliyor. Bu konuda araştırmalarını sürdüren Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir isim dahil oldu. Sarı Kırmızı Scout ekibinin Beşiktaş karşısında çok iyi bir performans sergileyen yıldız isim için harekete geçtiği iddia edildi. Teknik direktör Okan Buruk'un da bu transfere onay verdiği öne sürüldü. Öte yandan Cimbom için bu transferdeki en büyük engelin ise hedeflenen ismin peşinde birçok Avrupa devinin olması. Galatasaray'ın Almanya Ligi takımlarından Eintracht Frankfurt'ta forma giyen Omar Marmoush için devreye girdiği iddia edildi. Sarı Kırmızılıların son dönemde büyük çıkış gösteren Mısırlı yıldızı kadrosuna katmak için kolları sıvadığı öne sürüldü. Her iki kanatta da forma giyebilen Omar Marmoush forvet pozisyonunda da görev alabiliyor. Birçok Avrupa devi tarafından takip edilen 25 yaştaki futbolcunun transferi Galatasaray için pek o kadar da kolay gözükmüyor. Ancak yönetimin de yine Marmoush için tüm şartları zorlama kararı aldığı iddia edildi. Özellikle Eintracht Frankfurt'un Marmoush için en az 30 milyon euro talep etmesi bekleniyor. Mısırlı Yıldız'ın ise Türkiye seçeneğine sıcak baktığı ve Galatasaray'a gelmeye olumlu yaklaştığı öne sürüldü. Transferin önümüzdeki bir ay içerisinde netleşeceği ve Omar Marmoush'un imza atacağı takımın belli olacağı vurgulandı. Omar Marmoush geçtiğimiz hafta Beşiktaş karşısında çok etkili bir performans sergilemiş ve bir de gol atma başarısı göstermişti. Omar Marmoush bu sezon toplam 9 maçta forma giydi. Marmoush bu karşılaşmalarda 9 gol ve 6 asistle oynadı. Güncel piyasa değeri 40 milyon euro olan Marmoush'un kulübüyle olan sözleşmesi 2027'de bitecek.
1.83 boyundaki oyuncu yeri geldiği zaman kafa toplarında da etkili olabiliyor. Evet arkadaşlar, ilk önce isterseniz Omar Marmoush'un kariyerinden sizlere ayrıntılı bir şekilde bahsedeyim. Ondan sonra da önümüzdeki maçlar hakkında ne yapmamız gerektiğini, devre arası transfer döneminde yönetimi ve Okan Buruk'un hangi yolları izlemesi gerektiğini anlatıp videomuzu bitireceğiz. Şimdi Omar Marmoush'un kariyerine bir göz atalım. 7 Şubat 1999 tarihinde Mısır'ın Kairo kentine dünyaya gelen Omar Marmoush profesyonel futbol kariyerine Mısır takımlarından Wadi Degla'nın U21 takımında başladı. 1 Temmuz 2010 tarihine kadar U21'de forma giyen Marmoush, Wadi Degla'nın A takımına yükseltilerek burada ilk profesyonel sözleşmeye imza attırıldı. Ondan sonra ise Wolfsburg'un iki takımına 31 Ağustos 2017 tarihinde bedelsiz bir şekilde transferi gerçekleşti. 3 yıl boyunca Wolfsburg'un iki takımında forma giyen Omar Marmoush, 1 Temmuz 2020 tarihi geldiği zaman Wolfsburg'un A takımına çıkartıldı ve yeniden profesyonel sözleşmeye imza attırıldı. Wolfsburg'un A takımına çıkarıldıktan sonra ilk 6 ay içerisinde 5 Ocak 2021 tarihinde Almanya ekibi olan St. Pauli'ye 100.000 avro bedelle kiralandı ve bu kiralama süreci 6 aylıktı. 30 Haziran 2021 tarihi geldiği zaman da yine tekrardan Alman ekibi Wolfsburg'a kiralıktan geri döndü. Ondan sonra ise hemen ardından 30 Ağustos 2021 tarihinde diğer bir Alman ekibi olan Stuttgart'a kiralık olarak gönderildi ve yine aynı şekilde bu kiralama süreci de 1 yıllıktı. 30 Haziran 2022 tarihinde tekrardan Wolfsburg'a tekrardan geri dönüş yaptı. Ondan sonra ise 1 Temmuz 2023 tarihine kadar da yine Wolfsburg'da forma giyen Omar Marmoush bu tarihten sonra da diğer bir Alman ekibi olan Eintracht Frankfurt'a bedel olarak transferi gerçekleşti. Geçtiğimiz sezonda arkadaşlar takımına güzel bir şekilde katkıda bulunmuştu. Bu sezon ise arkadaşlar toplamda 9 maçta forma giyen Omar Marmoush bunların 6'sını Bundesliga'da oynadı ve 8 gol 4 asist yaparak gerçekten bu sezon kariyerine en iyi başlangıcı yapmış oldu. Ve toplamda arkadaşlar aldığı 504 dakika ile birlikte süre başına katkı oranında da gerçekten iyi rakamlara ulaştığını söyleyebiliriz. Avrupa Ligi'nde ise 2 maçta 1 gol attı. Zaten arkadaşlar bu golünü de ezeli rakibimiz olan Beşiktaş'a karşı Avrupa Ligi'nde kaydetmişti ve burada da 153 dakika sahada kaldı. DFB Pokal'de ise arkadaşlar bir maçta oynadı ve toplamda 2 tane asist yaptı ve bu 2 asisti sadece 90 dakikada yaptı. Toplamda bu sezon 9 maçta 9 gol 6 asist yaparak ve 747 dakika sahada kalarak sezona mükemmel başladı Omar Marmoush. İlk videoya giriş yaptığım zaman da söylemiştim ki oyuncunun ana mevkisi santrafor Yan mevki olarak hem sol kanatta hem de sağ kanatta forma giyebiliyor. Oyuncu ise arkadaşlar sağ ayaklı ve kafa toplarında da yer yer etkili olabiliyor. 30 Haziran 2027 tarihine kadar da Frankfurt'la kontratı bulunuyor. Bilginiz olsun. Dün arkadaşlar yani 9 Ekim 2024 tarihinde gün içerisinde Omar Marmoush'un değeri 40 milyon liraya çıkarıldı. Gerçekten Omar Marmoush çıkarıldığı 40 milyon liralık değeri şu anda hak ediyor. Hatta arkadaşlar daha da fazlasını hak ediyor. Milli aradan sonra arkadaşlar girişimler hızlandırılacaktır. Bunun hakkında hiçbir şüpheniz olmasın. Okan Buruk ve teknik heyet şu anda devre arası transfer çalışmaları için yoğun bir uğraş veriyorlar. Çünkü arkadaşlar takımda forvet eksiği değil de bir sol kanat sıkıntısı var. Sol kanatta arkadaşlar şu ana kadar Roland Sallai istenilen katkıyı veremediği için eğer ki Omar Marmoush transferi kiralık bir şekilde gerçekleştirilebilirse Ocak ayında oraya arkadaşlar direkt olarak monte edilecek. Biliyorsunuz ki milli aradan bir hafta sonra da Beşiktaş derbisini 28 Ekim'de oynayacağız. O maçta arkadaşlar gerçekten çok dikkatli oynamalıyız. Bu sezon başında arkadaşlar ezeli rakibimizden maalesef ki 5 gol yemiştik. Ama bu maç arkadaşlar böyle bir şey olacağını ben pek zannetmiyorum. Belki de 20-30 senede bir olacak bir olayı bu yaz transfer dönemi içerisinde yaşanmış olduk ve bu da arkadaşlar takımı derinden etkilemedi. Lige iyi başladılar. Sadece arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Eğer şu anda Şampiyonlar Ligi'nde olsaydı gerçekten maddi anlamda kulübümüzün eli rahatlamış olacaktı. Maalesef ki olmadı. Bu sezon hedeflediğimiz Avrupa Ligi'ni ve 5. yıldızı takarak da yolumuza kayıpsız devam etmek istiyoruz. Hem yönetim hem Okan Buruk hem de taraftarlarımız bir olursa, hiçbir şekilde kenetlenmeyi elden bırakmazlarsa eğer bir şekilde bu senede şampiyon olacağımıza ben %100 eminim. Sadece bu sezon takımımız hangi sonuçları alırsa alsın hiçbir şekilde ne başkana ne de yöneticilere bir şekilde yüklenmemek gerekiyor. Onlar da ellerine geleni yapıyorlar. Dursun Özbek ve yönetimi bu sezon Okan Buruk'la birlikte 5. yıldızı armamıza takacağından hiç şüphem yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere hem Omar Marmoush'tan hem Marmoush'un kariyerinden hem de önümüzdeki milli arada ve devre arası transfer döneminde neler yapmamız gerektiğini bu videoda anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.